Dostlarım herkese selamlar. Bugün sizlere Antix Token'ın ön satışını inceleyeceğim ve Antix Token nedir ne değildir hep birlikte buna göz atacağız. Öncelikle şunu belirteyim, burada anlatılanlar hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Tamamıyla bilgi vermek maksadıyla üretilmiş bir videodur ve kripto her zaman risklidir. Buna göre hareket etmeniz sizin için daha sağlıklı olacaktır diyerekten videoya başlıyorum. Şimdi dostlarım, Antix Token'ı daha öncesinde ben sizlere anlatmıştım biliyorsunuz ki bu ikinci videosu gibi düşünebilirsiniz bunu. Ama bu sefer daha detaylı ve güncel gelişmelerle geldim. Şimdi Antix öncelikle bir ön satışta şu an ve son on yıldır Netflix, Game of Thrones gibi devlerin arkasındaki teknolojiyi Web üçe getiren, aynı zamanda A I sektörü önümüzdeki yıllarda yirmi dokuz kat büyüme potansiyeline sahip diye düşünüyorum. Şimdi Antix'in olayı şu: Web üçteki lider yapay zeka dijital insan çözümü olarak öne çıkıyor. Yani burada ne demek istiyor dostlarım? Şöyle düşünebilirsiniz. Bu yıl birçok projeye yön verdiler ve Trade A I Agents'lar, DeFi projeleri bile dikkat çekmedi bu kadar. Şimdi burada Antix'in teknolojisi gerçekten ayırt edilmeyecek kadar gerçekçi ve insanların gerçek olmadığını anlaması da zor. Zaten burada da görüyorsunuz bunu. Kullanım alanı neler dersek nedir bunlar? Sinema, reklamcılık, oyun ve daha fazlası diye nitelendirebiliriz. Şimdi size bir takım veriler göstermek istiyorum. Bakın burada Trading Machine Learning Startups'larında kategorisinde ikinci oldu. Bakın burada da zaten görüyorsunuz. Hatta hemen sizler için bunu Türkçe'ye de çevireyim, daha net bir şekilde anlayalım. Burada ikinci oldu dostlarım. Bakın Antix'i görüyoruz. Antix hiper gerçekçi dijital insanlar yaratıyor diye de belirtilmiş. Devam edecek olursak dostlarım yine Trading Generative A I Startups'larında da üçüncü oldu. Bakın trend üretken A I girişimlerinde burada da üçüncü olduğunu görüyoruz. Bu şekilde devam ediyor süreç. Bu Antix için büyük bir kilometre taşı diyebiliriz. Neden? Çünkü yapay zeka, dijital insan teknolojilerinin sektörde bir devrim olduğunu ve tanındığını gösteriyor. yüz elli bin tane startup var dostlarım burada. Bunların arasından öne çıkması ekibin kalitesini, vizyonlarını ve projelerin büyüklüğünü kanıtlıyor aslında. Antix'in dostlarım şöyle de bir olayı var. Bakın burada ön satışını görüyorsunuz. Antix'in arkasındaki ekip on yılı aşkın süredir bu sektörde. Netflix'te, Game of Thrones'tu gibi devlerle çalıştıklarını zaten videonun başında söylemiştim. Şimdi işte bu teknolojiyi Web üçe taşıyorlar. Yani dijital insanlar olacak. Proje aynı zamanda dostlarım Output tarafından dünyadaki en iyi on global yetenekten biri olarak seçildi.
Bu da böyle bir detay. Ürün burada New York olsun, aynı zamanda Tokyo, Pekin ve büyük şehirlerin kalbinde reklam panolarında bile yer aldı. Bakın burada da zaten bunu görüyorsunuz. Bu şekilde bu tweet'in linkini de açıklama ve yorumlar kısmına sizlere bırakırım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde işliyor süreç. Diğer ülkelere de bakalım dilerseniz. Yine burada Tokyo'yu görüyorsunuz. Tokyo'nun da Tokyo'da da reklam panolarında yer aldı. Yani bu gibi ülkelerde reklam panolarında Antix'i görüyoruz ve insanların bunları incelediğini, video çektiğini, resim aldığını videoların içerisinde görebiliyoruz dostlarım. Tabii milyonlarca kişi bu ürünü görüyor oradan gelip geçerken, takdir edersiniz ki anladığınızı düşünüyorum. Şimdi Pekin'e de bakalım, hemen buradan devam edelim. Pekin'de de yine buradan videolarını izleyebilirsiniz. Evet. Devam edelim. Şimdi iki bin yirmi üçte küresel dijital insan pazarının toplamda iki nokta altı trilyon değerinde olduğunu biliyorum. iki bin otuz bire kadar da bu altı yüz otuz milyar dolarlık yıllık gelir hedefleniyor. Yani iki bin yirmi dört iki bin otuz bir arasında yüzde kırk beşlik bir büyüme öngörülüyor şu an. Antix'in ilk satış aşaması beş dakikada dostlarım altı yüz elli bin dolar ile tükendi. Bakın burada da bunu görüyorsunuz. Tweet'i paylaşılmış hatta. Birinci etap, yani birinci etapta beş dakikadan kısa sürede bitirilmiş. Burada da bundan bahsediyorlar. Bu yıldırım hızında satış diyebiliriz. Yani ürünün ne kadar talep gördüğünü gösteriyor bizlere aslında. Hatta bir balinanın iki yüz elli bin dolarlık alım yaptığını blockchain'de belirtmişler dostlarım. Bilginiz olsun. Onu da zaten paylaşırım sizlerle. Şimdi devam edelim. Antix şu anda E A Sports, Porsche, Game of Thrones, P U B G Mobile, FIFA, World of Tanks gibi devlerle aktif bir şekilde ortaklık kurmuş durumda dostlarım. Bakın buradan bunu size göstermek istiyorum. Birazcık aşağı inelim. Evet, bakın burada görüyorsunuz seçilmiş müşteriler diye. Burada müşteriler yer alıyor. Ayrıca yine Jackies, Show Jackies gibi, yine Six Town gibi markalarla da çalıştıklarını söyleyebilirim. Bu logolar zaten projeye olan güveni ve pazar tarafından kabul gördüğünü gösteriyor bizlere.
Fazla detaya girmeden önce bu satışa nasıl katılabilirsiniz bunu göstereyim dostlarım. Şimdi bakın, ben size burada Antix Token'a katılabilmeniz için, ön satışına katılabilmeniz için açıklama ve yorumlar kısmına bonus link bırakacağım. Buradan katıldığınızda eğer yine alım yaparsanız yüzde beş ekstra Antix Token'ı kazanmış olacaksınız kanalımıza özel. Şimdi öncelikle MetaMask cüzdanınızın olması gerekiyor. Hemen cüzdanı bağla diyelim. Ben buradan MetaMask'i seçiyorum ve cüzdanımı bağla diyerek bağlıyorum dostlarım. Onaylı diyorum ve şu an bakın cüzdanım bağlanmış vaziyette. Burada U S D T olarak da alabilirsiniz. Ethereum olarak da alabilirsiniz. Burada tokenlarınızı ne zaman alacağınızı, tokenlarınızı ne zaman satacağınızı gösteriyor. Bakın ne zaman satın alabilirim. Ethereum, B N B zinciri veya Base kullanmanız gerekiyor. Biz Ethereum olarak yapıyoruz bunu. Ethereum ağında ben yolluyorum MetaMask'ime ve Ethereum olarak satın alıyorum. Ne kadar yapacaksanız mesela sıfır nokta sıfır sekiz yaptınız ya da sıfır yedi yaptınız. Bu şekilde alacağınız Antix tokenlarını gösteriyor ve şu an bir Antix'in fiyatı sıfır nokta sıfır dokuz diye gidiyor dostlarım. Bu şekilde detaylara buradan da bakabilirsiniz. Tek tek hepsini anlatırsam uzun olacaktır. U S D T olarak da yine alım yapabilirsiniz. Videonun sonunda alımımı da göstermiş olacağım. Sizlere bilginiz olsun. Şimdi devam edelim dostlarım. Nerede kalmıştık? Gerçek dünya kullanım alanları olan dijital insanlar yaratmaya odaklı bir platform olduğunu söylemiştik. Bakın white paper'ını da bunda, burada görebiliyoruz zaten. Bunlardan bahsediyor dostlarım burada bize. Yani ses, görünüm, tarz gibi detayları kişiselleştirme imkanı veriyor aslında. Yani white paper'da gösterildiği gibi bakın görüyorsunuz değil mi burada? Hemen bir köpek giyinmiş ve Antix token var ve çok da gerçekçi duruyor fotoğraflar. Bu şekilde. Bu dijital insanlar tek başına bir reklam yüzü olacak kadar gerçekçi duruyor diyebiliyoruz. Bu teknolojiyi dört gözle bekleyen birçok büyük sektör var. Bunlar ne olabilir dostlarım? İşte içerik üretimi olabilir, reklamcılık olabilir, sinema ve oyun sektörü olabilir. Bu devasa endüstrilerde devrim kapıda, yani Antix Token geliyor diyebiliriz dostlarım. Bu sektörlerin değeri on milyarlarca dolarla ölçülüyor. Hatta bakın bazıları trilyonları bile bulabiliyor dostlarım. Yani her geçen yıl daha fazla ultra gerçekçi grafikler sunuluyor ve filmleri izleyebiliyoruz. Yani bu yüzden gerçek insanla ayırt edilmeyen dijital figürlere olan talep ciddi şekilde artıyor diyebiliriz. Antix Token'da yapay zeka, dijital insan sektöründe öncü ve şu anda bu konuda da rakibi yok gibi duruyor dostlarım.
Dijital insanlar markaların rakiplerinden sıyrılmasını sağlar. Yani farklı platformlarda temsil edilebilirler. Sosyal medyada kullanılabilirler, pazarlama kampanyalarında yer alabilirler, sanal etkinliklere katılabilir ve izleyicilerle etkileşime girebilirler gibi gibi olasılıkların neredeyse sınırsız olduğunu söyleyebilirim. Yani bunun bir gerçek devrim olduğunu, Antix'in dünyadaki en gerçekçi dijital insanları yarattığını ve Antix platformunda herkes kendi dijital versiyonunu yaratabilecek, onu özelleştirebilecek, isim verebilecek, sesini, görünüşünü ayarlayabilecek, hatta N F T olarak da satabilecek. Yani bu noktada ifade özgürlüğü, kişiselleştirme ve markalaşma için yepyeni kapılar açılıyor diyebiliriz. Şimdi bakın web sitesinde ilerlediğimizde dostlarım blockchain ile kanıtlanmış mülkiyet diyor. Yani benzersiz, benzersiz N F T pasaportu sunuyor. Bu ne demek oluyor? Dijital klonunuzu blockchain'de oluşturabiliyorsunuz ve onu istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz burada görmüş olduğunuz gibi. Bu dijital avatarlar bir N F T'den daha fazlası gibi duruyor. Yani sahibi sizsiniz, istediğiniz zaman satabiliyorsunuz ama her an dijital insanın blockchain'de kendine ait pasaport tarzı bir geçmişi oluyor. Bakın burada da bundan bahsediyor, Antix pasaport diye. Anlamışsınızdır. Yani kim tarafından, ne zaman oluşturulduğu kayıt altına alınıyor diyebiliriz. Buradan bakın oluşturabiliyorsunuz. Bunları anlatıyor. Kiraya verin, satın gibi detaylar bahsediliyor. Dün mesela sadece büyük Hollywood stüdyoları için mevcut elli bin dolardan fazla haftalarca çalışma yapıldı diyor. Bugün bu şekilde ilerledi diyor. Bunlara yer vermiş. Bunlara da buradan göz atabilirsiniz. Taklit, ses, aksesuar, senaryo, ortam, hareketler gibi. Ve zaten bununla da alakalı detayları paylaşmış burada bakın. Dijital varlıklara sahip olmanın anlamını dönüştürüyoruz diyor. Taklitten sese az önce anlattığım şeyler burada yer almakta dostlarım. Şimdi devam edelim. Bakın. Burada Antix Token dijital klonunuzu oluşturuyor demiştik. Kayıt altına alınıyor demiştik. Ve Sevgililer Günü'ne özel de dostlarım özel A I teknolojisiyle oluşturulmuş bir video yapmış. Onu göstereceğim sizlere. Bu diğer videoları mesela bu yapay zeka ile oluşturulmuş bir video. Görmüş olduğunuz gibi buradaki kişi gerçek değil dostlarım. Tamamıyla yapay zeka tarafından oluşturulmuş oldukça kaliteli ve gerçekçi bir video olduğunu görüyoruz. Bakın yine aynı şekilde yapay zeka tarafından oluşturulmuş bir video bu da. Devam edelim. Burada Sevgililer Günü'ne özel de bir video yapmış ve yapay zeka tarafından oluşturulmuş bir video diyebiliriz.
Yani bu seviyede prodüksiyon ve grafik kalitesiyle film yapımı, reklam, oyun vesaire alanlarında Antix'in oyun değiştiren bir çözüm sunduğunu görebiliyoruz. Şimdi duymuşsunuzdur, A B D Başkanı'nın, Trump'ın yani Dünya Ekonomik Forumu'nda A B D'nin yapay zeka ve kripto alanlarında, kripto para alanlarında lider ülke olacağını belirtmişti. Burada bakın haberin detayları mevcut. Sizler de bakabilirsiniz habere. Hepsi anlatılıyor. Burada Dünya Ekonomik Forumu'nda A B D'nin yapay zeka ve kripto para alanlarında lider olacağını söylüyor. Burada bunu anlatıyor dostlarım. Sizler de okuyabilirsiniz, habere göz atabilirsiniz. Cointelegraph tarafından paylaşıldı. Şimdi Antix'in yine RockDAO ile ortaklık kurduğunu biliyoruz. Yani burada Birleşik Arap Emirlikleri ile anlaşmalar yapıldı. Web üç projeleri için net kurallar getirdiler. Bu RockDAO sayesinde startuplar yasal tanınırlık kazanmaya başlıyor. Yani rahatça faaliyet gösterebiliyor gibi gibi detaylar mevcut dostlarım. Onu da belirtebiliriz. Hatta evet, o haberimiz buradaymış. Bakın. Burada bu anlatılıyor. United Arab Emirates diye burada yazıyor. Burada da dostlarım yine bahsetmek istediğim olay şu. Bunlar bu şekilde anlaşmalar sağladıkça yasal tanınırlık da kazanması, rahatça faaliyet anlamında hareket etmesi bu noktalarda projenin gelişmesini sağlayan şeylerden bir tanesi diyebiliriz dostlarım. Yani burada Binance, MetaMask, Tether gibi şirketlerle çalışıyor. Yani Antix'in RockDAO ile ortaklığı projenin gelişmesi için büyük destek sağlayacak diyebiliriz. Şimdi devam ettiğimizde burada yine bakın GameFi tarafından bir RockDAO ile olan ortaklığı söz konusu. Bunu da az önce sizlere söylemiştim, anlatmıştım diyebilirim. Şimdi diğer bir haber, Birleşik Arap Emirlikleri Kraliyet ailesiyle de ortaklık kurdu Antix Token geliştiricileri. Birlikte çalışıyorlar. Yani Kraliyet ailesi Antix ile birlikte dijital içerik ve teknoloji inovasyonunda ortak bir girişim başlatmış diyebiliriz. Bu duyuru Dubai'de yapıldı. Ritz-Carlton et, özel bir davetli etkinliğinde yapıldı dostlarım. Katılanlar üst düzey hükümet yetkilileri oldu. Yatırımcılar oldu, yine aynı şekilde katılım sağladılar. Yani bunların da hepsini burada görüyorsunuz zaten. Şimdi aynı etkinlikte dostlarım bakın Token iki bin kırk dokuza da yine katılım sağlanmış vaziyette. Token iki bin kırk dokuzda da varlardı. Bunları buradan görebilirsiniz. Aynı etkinlikte daha önemli bir konudan bahsedeceğim. Antix'in en yeni ürünü olan prototip holografik ekranını tanıttı.
Yani burada Rockford tarafından üretilen bu cihaz uçaklar için P O S cihazı olarak tasarlanmış vaziyette. Bakın neler üretiyorlar. Sizler de görüyorsunuz burada. Ve Antix'in gelişmiş yazılımı kullanılarak çalışıyormuş. Selim Al-Kabi gibi önemli isimler de burada yer almış diyebiliriz dostlarım. Evet, detaylar bunlar şimdilik. Antix'in de web sitesini görüyorsunuz. Sanal modeller olsun, yine yapay zeka avatarlar olsun, dijital insanlar olsun, hangi ülkelerde yer aldığı, anlaşmalar yapıldığı olsun, büyük partnerlikleri A I Sports gibi, yine P U B G Mobile gibi Çin'de aynı zamanda yer alması ve Antix token'ın kullanım alanları gibi gibi token ekonomisine dair de birçok bilgi burada yer almakta dostlarım. Buna da bakabilirsiniz. Token ekonomisinde topluluğa, likiditeye, ekosisteme ayrılan, aynı zamanda yüzde iki buçuk airdrop'a ayrılan şeyi görüyoruz ve bir milyar arzı olacağı şimdiden belirtilmiş dostlarım. Aynı zamanda bakın takım deneyiminden bahsediliyor ve takımı görüyoruz burada. Roman'ın kurucu olduğunu biliyoruz. LinkedIn'den açılıyor. Yine aynı zamanda Marina'nın kurucu başkanı olduğunu, diğer takım liderleri de burada yer almaktadır. Yol haritası mevcut. Yol haritasında da Q bir iki bin yirmi beş şu an. Bu gerçekleşti ve Q ikideyiz dostlarım. Q üçe doğru ilerliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi listelenmenin de bu aşamalardan sonra gerçekleşeceği aşikar. Şimdi evet dostlar, burada görmüş olduğunuz gibi şu an ben Ethereum'u MetaMask cüzdanıma ilettim. Ethereum'umdan ve gönderdiğiniz diyor. Maksimuma tıkladım. bin dört yüz altmış iki adet buradan Antix token'ı şimdi satın al diyorum. Ve işlemimi onaylayacak dostlarım. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi işlemi onayla diyorum. Ve başarılı bir şekilde burada işlemimi tamamlamış oluyorum dostlarım. Bu sayede bakın görmüş olduğunuz gibi buradan bin dört yüz altmış üç adet Antix token'ı ön satışına katılarak almış oldum. Uzantıyı kapat diyorum. Başarılı bir şekilde gerçekleşti diyor dostlarım. Ve Telegram botuna yönlendiriyor. Dilerseniz buraya da geçiş yapabilirsiniz. Şimdi buradan mail de alabilirsiniz. Tabi mailinizi de yazabilirsiniz. Burası size kalmıştır. Devam edelim. Bakın şu an bizim cüzdanımızda zaten bu mevcut. Promosyon kodu vesaire hepsi yer almakta.